Herkese selamlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber 4 aydır kullandığım Casper Excalibur G770'i inceliyoruz. Bu video böyle daha çok teknik özelliklerine değinmektense kendi yaşadıklarımı sizlere söyleyeceğim. Yani kullanıcı yorumları gibi olacak. Nelerini beğendiğimi, nelerini beğenmediğimden bahsedeceğim. Şimdi ufak bir introdan sonra videomuza geçelim. Intro nasıldı ama? O kadar emek verdim bak. O kadar yaptım. Aşağıdan bir like'ını alırım. Bir like temizinden bir like'ını alırım. Şimdi direkt bilgisayarımın tasarımıyla başlıyorum. Kasasına baktığımızda yanları metal, üstünün ve altının plastik olduğunu görüyoruz. Burada hemen sevmediğim tarafını söylüyorum. Arka tarafındaki kullanılan plastik ve alt tarafındaki kullanılan plastik gerçekten çok kalitesiz bir plastik. Böyle 10 liralık oyuncaktaki plastik var arka kapağında ve alt kısmında. Ama yanları olsun, klavye tarafı olsun, buralar gerçekten çok kaliteli. Ekran kasa gövde oranına gelecek olursam yanları gerçekten çok ince, gözümüze çok hoş geliyor. Üst tarafı da biraz kalın çünkü orada webcam var. Huawei bu konuyu çok çok güzel çözüyor. Huawei üst tarafı kalın yapmamak için, orayı da ince yapmak için kamerayı klavyeye gömüyor. Gerçekten çok güzel bir çözüm yolu bulmuş Huawei. Huawei demişken ben bu laptopu kullanmadan önce Huawei MateBook 13 kullanıyordum. Zaten kanalımda da incelemesini bulabilirsiniz. O laptop'tan neden ben bu laptopa geçtim? Neden bu laptopa geçme gereği duydum? Bunlardan biraz bahsedeyim. Huawei MateBook 13 daha çok böyle iş odaklı ve içerisinde U işlemci vardı. Yani böyle işte Photoshop'ta fotoğraf düzenleyeyim veya Word, Excel tarzı programları kullanayım, tüm gün bana şarjı yetsin diyenler için tasarlanmıştı. U işlemcilerde performans değil de batarya odaklı çalışırlar. Daha az güç tüketirler. Sonra ben baktım ki arada sırada oyun oynamak istiyorum ve videolarımı montajlıyorum, videolarımı editliyorum. Bunun için bana H işlemci lazımdı. Yani performans işlemcisi lazımdı. Ve H işlemcili laptoplara baktığımda genellikle bunlar oyuncu laptopu oluyordu. Bu yüzden ben de oyuncu laptopu alma gereği duydum. Hem arada sırada oyun oynamak için hem de videolarımı daha rahat editlemek için. Bu arada MateBook 13'te de videolarımı editleyebiliyordum ama bir tık daha rahat editlemek için böyle bir laptop alma gereği duydum. Ve şimdi de bakıyorum ki Huawei MateBook D16, Huawei MateBook 14 falan çıkmış. Bunlarda da H işlemci var. Ben bu laptopu almadan önce Huawei MateBook 13'ünden tasarım olarak, kasa olarak çok memnundum. İncecikti, metalli. O size verdiği hissiyat gerçekten çok kaliteliydi. Ama şimdiki oyuncu laptopum bana böyle plastik ağır geliyor. H işlemci bunlarda olduğu için mecburen gaming laptop tercih ettim. Ama şimdi Huawei tarafı H işlemcileri ve metal kasalı laptoplar çıkardı. İşte söylediğim gibi Huawei D16, Huawei MateBook 14. Bunları da bir aklım gidip gelmiyor değil. Her an bu laptopu satıp o laptoplardan da alabilirim. Zaten alırsam haberiniz olur. Onun da videosunu çekerim. Bilgisayarın klavyesine gelecek olursam Klavyesine alıştıktan sonra gerçekten çok rahat bir şekilde yazı yazabiliyorsunuz. Basma hissiyatı ve kalitesi klavyesinin gerçekten çok başarılı. Forumlarda falan okudum işte Casper alınmaz, Casper çok kötü falan tarzında, hiçbirine kesinlikle katılmıyorum. Çünkü performansı olsun, kapaktaki ve alt kısımdaki plastiği saymazsam malzeme kalitesi olsun gerçekten başarılı. Zaten ilerleyen zamanlarda oyun testine geleceğim. Orada da performansını görmüş olursunuz. Şimdi geldik laptopun içine. Bendeki modelde i5'in 9. nesil GTX 1650 ekran kartı, 8 GB RAM ve 240 GB SSD olarak geliyor. Bu laptopu istediğiniz gibi konfigüre edebiliyorsunuz. Casper'ın kendi sitesinden bütçenize göre, istediğinize göre, dilediğinize göre siz bunları değiştirebiliyorsunuz. Atıyorum bendeki 8 GB RAM değil de 16 GB RAM olsun diyebiliyorsunuz. Veya Hepsiburada gibi internet sitelerinden de değişik konfigüre seçenekleriyle bütçenize göre satın alabiliyorsunuz. Veya 8 GB RAM şimdilik alıp ilerleyen zamanlarda bunu 16 GB RAM'e çıkartabiliyorsunuz. Aynı şekilde SSD'yi de böyle. Ben şimdi 240 GB'lık SSD'li modelini aldım ama ilerleyen zamanlarda içinde 2.5 boyutunda slot boş diyebiliyorum. Bu slota ilerleyen zamanlarda farklı bir SSD takarak hafızamı yükseltebilirim. Laptopa şöyle bir karşıdan baktığımızda ben oyuncuyum diye bangır bangır bağırmıyor. Böyle tasarımı her yere uyacak şekilde tasarlanmış. Ağırlığı da 2.10 kilo. Ben Huawei MateBook'tan geçtiğim için bana ağır geliyor. Ama oyuncu laptoplarına göre gerçekten hafif bir laptop. Genelde oyuncu laptopları 2.5 kilonun üstünde olur ama bu laptop 2 kilo 10 gram. Oyuncu laptoplarına göre hem daha sade bir tasarım var hem de daha hafif bir yapısı var. Bu arada daha demin klavyeden bahsettim ama söylemeyi unuttum. Klavyesinin beğenmediğim tarafı olarak şunu söyleyebilirim. Klavye aydınlatması gündüz neredeyse gözükmüyor. Parlaklığı gerçekten çok kısık. Hangi rengi alırsak alalım klavyenin parlaklığı çok kısık. Bu arada renk demişken Casper Excalibur kontrol merkezi bulunuyor. Bu zaten direkt yüklü olarak geliyor. Buradan da klavyenin parlaklığını falan değiştirebiliyorsunuz. Bu yazılım üzerinden işlemcinin ve ekran kartının sıcaklığını da görebiliyorsunuz. Ve buradan laptopunuzun modunu değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz yazı moduna, isterseniz oyun moduna, isterseniz de yüksek performans moduna alabiliyorsunuz. Ve makro da yapabiliyorsunuz. Yazılımı az ve öz şekilde tasarlanmış. Benim en sevdiğim şekilde. Böyle gereksiz fazla şeyler yok. Sade ve işimize yarayan şeyler var. SSD hızına gelecek olursam yanlış hatırlamıyorsam Toshiba'nın bir SSD'sini kullanıyordu. Laptopun açılma ve kapanma hızı yaklaşık 20 saniye. 20 saniyede açılıyor ve 20 saniyede de kapanıyor diyebilirim. Uygulamalarda giriş çıkış hızı gayet başarılı. Ben hem Premiere Pro kullanırken hem Photoshop kullanırken hem de oyun oynarken hızlı bir şekilde açılıp kapandılar. Gerçekten SSD'den memnun kaldım. Ekranı 15.6 inç, bunu bence söylememe gerek yok. Çünkü tüm oyuncu laptopları 15.6 inç ekrana sahip oluyorlar. Laptopun touchpad'ine gelecek olursam bir oyuncu laptopu olmasına rağmen touchpad'i gerçekten çok başarılı. İkili parmak hareketleri, üçlü parmak hareketlerini rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Touchpad hassasiyeti de bayağı iyi. Casper Excalibur G770'in şarj konusuna gelecek olursam bu bir oyuncu laptopu olduğu için batarya konusunda zaten iddialı bir laptop değil. Fişini çektiğinizde yaklaşık size 3 saat batarya ömrü sunuyor. Tabi bu oyun oynarsanız bu süre çok çok kısalacaktır. Ama kucağınıza alıp bir filmi 2,5-3 saatlik bir filmi rahatlıkla çıkaracağınızı söyleyebilirim. Ama söylediğim gibi bu bir oyuncu laptopu, zaten batarya konusunda da iddialı değil. Şimdi laptopun size giriş ve çıkışlarından bahsedeceğim. Sol tarafına baktığımızda mağazalarda kullanılan kilit sistemi bulunuyor. Ethernet girişi, USB girişi, jack girişi ve tam boyutta SD kart girişi bulunuyor. Ben Huawei laptop kullanırken bu SD kart girişini çok çok aradım. Hatta Huawei MateBook'ta SD kart girişi olmadığı için böyle bir çevirici aldım. Type-C'den SD karta dönüştüren. Laptopun sağ tarafına baktığımızda ise güç girişi yani şarj olma yeri, HDMI girişi, Type-C girişi ve bir tane daha USB girişini görüyoruz. Girişler böyle çok dolu dolu değil ama az da değil. Tam orta seviyede ayarlanmış diyebilirim. Laptopun bir rahatsız olduğum konusu ise şu görmüş olduğunuz şarj aleti. Gerçekten bu şarj aleti çok kalın ve kaba. Ya da ben Huawei MateBook 13'ten bu laptopa geçtiğim için öyle hissediyorum. Çünkü Huawei'deki şarj aleti gerçekten telefondaki şarj aleti kadardı. Ama bunun şarj aleti gördüğünüz gibi hani ben sarıyorum yani bunu çok kaba durmasın diye, o derece. Yine de kaba duruyor. Kocaman bir bataryası bulunuyor. Ama genele baktığımızda tüm oyuncu laptopların şarj aleti zaten bu şekilde. O yüzden şarj aleti kötü diyemem. Sadece bana göre biraz kaba duruyor. Ben böyle daha çok daha bir sade, daha hafif şeyleri daha çok seviyorum. Bilgisayarın bir diğer memnun kaldığım tarafı ise soğutma sistemi. Gerçekten bilgisayarımın böyle ısındığını fazla görmedim. Hem Premiere Pro'da edit yaparken hem de oyun oynarken soğutma sistemi baya baya başarılı. Fan sesini tabii ki de her oyuncu laptopunda olduğu gibi duyuyorsunuz ama ısınma konusunda çok rahat edeceksiniz. Ben Huawei MateBook'tan önce de HP Pavilion kullanıyordum ve HP Pavilion gerçekten elimi yakacak şekilde ısınıyordu. Ama bu laptop hiçbir zaman elimi yakacak şekilde ısınmadı. Ne kadar ağır işlem yapsam da, ne kadar ağır oyun oynasam da elimi yakacak şekilde asla ısınmadı. Hele Valorant tarzı, LoL tarzı oyunlar oynasanız neredeyse hiç ısınmıyor. Gerçekten soğutma sistemi olarak çok başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Şimdi geldik oyun testlerine. Oyun testlerinde sadece Valorant ve LoL'ü size gösterebileceğim. Çünkü 240 GB SSD olduğu için daha fazla oyun yükleyemiyorum. Ama siz isterseniz YouTube'a i5 9. nesil GTX 1650 veya alacağınız konfigürede YouTube'a yazarak ve istediğiniz oyunu yazarak, işte örnek veriyorum GTX 1650 i5 9. nesil Forza Horizon 4 yazarak Forza'da nasıl performans gösterdiğini bulabilirsiniz. Bu tarz bir sürü video var, bir sürü oyunun videosu var. İstediğinizi YouTube'a yazarak bulabilirsiniz. Ben size sadece şu anda Valorant'ı ve LoL'ü gösterebileceğim. Şimdi gelin oyun testlerine geçelim.
Herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim. Savaş. Hadi. Yerde kal.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Daha çok bu tarz video için aşağıdan kanalıma abone olup ve videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Emeğimin karşılığı için gerçekten like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.